Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul açılışla beraber bir aşağıya doğru indik. Daha sonra ilerleyen saatlerde bir toparladık. Biz ne diyorduk? Bizim teknik olarak direncimiz neydi? beş bin üç yüz iki idi. Yani orada bir Fibonacci oranı var. O oran yani beş bin üç yüz, beş bin üç yüz ikiler. Oraya doğru iki saatlik grafiklere baktığımızda geldi, vurdu, aşağıya geldi. iki saatlik grafikte tekrar geldi, vurdu, aşağı indi. Gün boyu ikişer saatlik periyotlarla beş bin iki yüz hatta beş bin üç yüz on beşe kadar geldi bir ara. beş bin üç yüz on beşe kadar geldi, beş bin iki yüze kadar geldi. Daha sonra beş bin iki yüz kırk bir ile kapattık ama karanlık odada sanırım beş bin iki yüz otuz bir ile bitirdik endeksi. Tabii şimdi neredeyiz? Neyi fiyatlıyoruz? Neler oluyor? Bazı üstadlar var. Kabul ediyorum, yüksek takipçili üstadlar. Diyorlar ki ben evet belli bir değere ulaşırsa borsayı satarım, çıkarım, giderim. Twitter'da yazılıyor. Şimdi arkadaşlar elbette herkesin Twitter'da yazılanlar, YouTube'daki konuşulanların hepsi insanların kendi kişisel düşünceleri, kendi kişisel risk algıları. Kârda olanlar var, zararda olanlar var. Temettü yatırımcıları var, uzun vadeliler var, kısa vadeliler var. İnsanların kendi pozisyonlarına göre ödemesi gereken borçlar var veya borçsuz yatırım yapan insanlar var. Tabii ki herkesin kendi risk algısı kendinedir. Ancak ben ne diyorum? Evet, fonlar irrasyonel olabilir. Fakat bizler rasyonel davranmak zorundayız. Rasyonel davranmak istediğimiz zaman da T L'deki yüksek enflasyon beni korkutuyor. Evet, teknik olarak beş bin iki yüz otuz bire geldik. beş bin iki yüz otuz bire geldiysek baktığımızda teknik olarak evet sat bölgesindeyiz. Peki sat bölgesini kırabilmemiz için Borsa İstanbul'un biraz daha yukarıya hareket etmesi gerekiyordu. Peki bizi negatiflikten umutlandıran nedir? Enflasyon oranının yüksekliği. Peki enflasyon oranının yüksekliği ne demek? Yani biz borsa sat, T L al mekanizmasını işleyeceksek, e, enflasyon yüzde altmış beş ise eğer bizim kazanmış olduğumuz miktar enflasyon oranının üstündeyse belki bir müddet T L'de bekleyebilirsiniz. Yani eğer kaz-, borsada kazanmış olduğunuz miktar. Ama borsada kazanmış olduğunuz miktar enflasyonun altındaysa ve siz borsa sat T L yapıyorsanız o zaman T L'de borsa harici yatırım yapabileceğiniz başka alternatif kanallar bulmanız lazım. E bunlar da Türkiye'de çok çeşitli kanallar değiller. Ne olabilir? Gayrimenkul olabilir. Ne olabilir? Yabancı para olabilir. Yabancı para yükselir mi, yükselmez mi? Yabancı paranın işte bugünkü on sekiz seksenlerden on sekiz yetmişlerden enflasyon oranında yatırımcıya bir getiri sağlar mı, sağlamaz mı?
Altın, gümüş, emtia yatırım yapılabilir mi? Yani gayrimenkulün ben zaten belli bir oranda ciddi bir şekilde fiyatlandığını düşünüyorum. Eğer biz borsa sat, T L al yapacaksak T L'nin yatırım aracına, hangi yatırım aracına değerlendirmemiz gerektiğini bunu önceden ayarlamamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar şu şekilde söyleyeyim. beş yüz bin T L, beş yüz bin T L para yani kenara koysanız yüzde altmış beş enflasyondan on iki ayda üç yüz bin lira yapar yaklaşık olarak. üç yüz bin yani yıllık iki yüz bin T L değer kaybeder. Aylık ise on altı bin T L civarında bir para kaybeder. Yani beş yüz bin T L borsadan satıp çıkarıyorsunuz ve siz faiz alsanız bile on ila on beş bin T L arasında bir enflasyona karşı reel olarak zarardasınız demektir. Bu da kolay bir şey değil arkadaşlar. Yani bunu yönlendirmek, yani bunu günümüzde profesyonel yatırım araçları bile sağlayamıyor. Aslında bir tür alternatifsizlik de var. Peki Selçuk Bey, sizin umudunuzu yeşerten nedir borsada? Benim umudumu yeşerten değerli arkadaşlar, şirketlerden iyi bilançolar bekliyorum ben bu çeyrek. Evet, iki bin yirmi üç bilanço döneminin iki bin yirmi iki kadar iyi gelmeyeceğini düşünüyorum. Ancak bakın burada bir kıyaslama yapıyorum. Bilançolar iki bin yirmi üçte iyi gelmeyecek demiyorum. iki bin yirmi üçteki bilançolar iki bin yirmi ikideki kadar iyi gelmeyebilir. Yani bugün şirketler üç kat dört kat iki bin yirmi ikide iki bin yirmi birin üç dört kat gelir elde ediyorsa iki bin yirmi üçte bu oran, bu üç dört kat oran olmayabilir. Ancak iki bin yirmi üçte paralel karlar gelebilir. Peki bir hissenin yakıtı nedir? Bir hissenin yakıtı net karlılıktır arkadaşlar. Nereden bakarsanız bakın. Alttan bakın, üstten bakın, yandan bakın, kuzeyden bakın. Arkadaşlar bu işin nihayeti net karlılıktır. Net karlılık o hissenin yakıtıdır. Bunu da bir cebe koyduk. E, Amerika'daki enflasyon, bu da düşmeye başlayacak. Önümüzdeki günler düşecek. Dünyaya bir para salınacak. Dünya piyasalarına bir para enjekte edilecek. En azından Amerika faiz arttırmayacak. E, o zaman en kötüsünü görmüş olacağız. E arkadaş enflasyon da yüksek olduğundan dolayı yatayda giden T L bazlı yatayda giden bir durumda dahi bizler zaten iki ayda üç ayda yüzde on düşmüş oluyoruz. Yani iki ay yatayda gitsek yüzde on zaten reelde düşmüş olmamız, düşmüş olduğumuz gibi. O yüzden T L'de borsada çok felaket senaryosu çizmek için yüzde altmış beş enflasyonun olduğu bir yerde nominal kazanç nedir? Reel kazanç nedir? Bunu anlamamız lazım. Şunu şöyle anlatayım. Nominal kazanç nedir? Arkadaşlar bugün siz gidip iki bin yirmi yılının Mart ayında beş liraya bir hisse aldıysanız iki bin yirmi üç yılının Mart ayında yirmi lira olduysa siz reel bir kazancınız yok demektir.
Yani bu enflasyon oranında beş liradan yirmi lira olmuşsa, grafikte şöyle gitmişse bu bir devalüasyondur. Zaten devalüasyonu fiyatlıyorsunuz. Reel bir kazancınız yok demektir. Bu bir nominal kazançtır. Bu grafiğin dik açısına bakarak buradan T L bazlı düşüşler olabilir diyorsanız burada yanılıyor olabilirsiniz. iki bin yirmi yılında bir bardak çay bir buçuk lirayken iki bin yirmi üç yılında altı lira oldu. iki bin yirmi yılında bir tane ekmek bir buçuk lirayken iki bin yirmi üç yılında altı lira oldu. Simit bir buçuk lirayken altı lira yedi lira oldu. O yüzden sizin hisseniz de beş liradan yirmi lira olduysa bu nominal bir kazançtır. Ancak enflasyon yüzde beş olur. Çayın fiyatı bir buçuk liradan iki lira olur. Sizin hisseniz beş liradan yirmi lira olduysa burada neredeyse on üç lira on dört lira reel bir kazancınız olmuş demektir. Gerçek bir kazancınız olmuş demektir. O yüzden borsanın grafiğine baktığınızda böyle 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 gidiyor ama sonra hop diye böyle yükseliyor ama aslında o aradaki devalüasyon farkıdır. Yani nominal bir kazançtır. Her şey dört kat gitti. Benim beş yüz bin liraya aldığım ev iki milyon, iki buçuk milyon oldu. Veya bir milyon aldığınız ev dört milyon, beş milyon oldu. O yüzden değerli arkadaşlar o farkı bir anlamak lazım. Nominal kazanç nedir? Reel kazanç nedir? Bir de borsalar riskli araçlardır. Biz burada tahminlerde bulunuyoruz. yüzde yüz doğruyu söyleyeceğiz diye bir şey yok. Bir arkadaş yazmış şey sürekli laf değiştiriyorsunuz, ağız değiştiriyorsunuz. Ağız falan değiştirdiğimiz yok arkadaşlar. Ben pala değilim. Tahta da yapmıyorum. Tahtayı da kurmuyorum. Ancak belli noktalarda bir mantıklı bir platform hazırlıyorum. Mantıklı bir senaryo hazırlıyorum. Bu mantıklı senaryo içerisinde bir patika içerisinde bir projeksiyon çizmeye çalışıyorum. Ve burada sizlere on dakikalık bir videoda da sizlere bunu hap şeklinde sunuyorum. Ama bu patikaya pala uyar ya da uymaz onu bilemiyorum. Her şeyi bilemezsiniz borsada. Spotu bilirsiniz. Spotta işlem yaparsınız. Ama türev piyasada yani işin arka bahçesinde neler dönüyor bunları anlamanız çok zordur. Bunları idrak etmeniz çok zordur. Türev piyasalarında long'da kalanların, short'ta kalanların, varant işlemleri yapanların, kaldıraç kullananların, kredi kullananların teminatları nedir? Hangi orandadır? Spotta para kazanırsan daha mı çok para gelir? Spotu patlatırsan teminatlardan mı sana daha çok para gelir? Teminatları yak, yakmazsan yukarı vursan mı yok gelir, aşağı yukarı. Bunlar tamamen borsanın işleyiş mekanizmasıdır. Sizin hissenin faaliyetleriyle, bilançolarıyla alakalı şeyler değildir. O yüzden margin call saatinde on beşten sonra piyasa bir anda dönebilir. Yani o hisse düşüyor diye, o borsa düşüyor diye sizin hisseniz kötü anlamı çıkmaz. Veya o anda sizin o hisse yükseliyorsa o hisse de iyi anlamı çıkmaz. Bir hissenin iyi veya kötü olduğunu belirleyen analitik unsur bilançodur.
Ama öbürleri türev işlemleriyle algoritmalar bir işlem yapıyor. Yapmış olduğu bu algoritmalarda arkadaş longçularımı patlatayım, shortçularımı patlatayım, teminatlarımı alayım, spotta malımı yükseltirsem daha çok olur, spotta malımı düşürürsem teminatlarını gümletirim. Bu teminattan on milyar gelirse buradan beş milyar giderse bana beş milyar kalır. Bunların hareketini ise algoritma yapar. Bunları kimse bilemez. Ben de bilemem. Takaslara bakarsınız. Takasları anlamaya çalışırsınız. Takaslarda neyi anlarsınız? Takaslarda işte kim satmış, kim almış. Ben bunu anlamıyorum. Takasa göre nasıl mal alıyor? Ya arkadaş bu likit piyasa. Adam saat akşam V I O P'u alır yüzde üç. Sabah endeks açılmadan beş dakika önce yüzde üç satar V I O P'u. Spotta alır, sabah alır, öğleden sonra döker malı. Yani birisi bir şey alıyor diye bir efendim yabancı şu fiyattan aldı, bu fiyattan sattı, zarar etmedi mi? Yabancı zarar etmez. Ya bir hisseyi doğru yerden üç defa doğru yerden, en basit örneği. Ya Akbank'ı beş liradan aldın diyelim. on dokuz liradan sattın, on beş liradan aldın, dört lira karın var, maliyetin sıfıra indi. Tekrar on dokuzdan on, yirmi ile on dokuz yetmişe geldi. yirmi liradan sattın, şimdi on yediye geldi. Oradan sattın, iki lira karın var. üç defa doğru yerde alıp satsan bir hisseyi maliyeti sıfır liraya gelir. Bu kadar basit. Bu adam tahtacı dediğiniz veya o büyük fon dediğiniz adam bunu yıllardır alıyor, satıyor, alıyor, satıyor, alıyor. Adam maliyet eksiye gelmiş. O anda zarar ediyor olabilir ama overall'da adamın maliyeti eksidir. O yüzden borsayı kestirmek çok zordur. Yani bazı üstadları takip ediyorum, sizi de takip ediyorum, benim kafamı karıştırıyorsunuz falan demek. Arkadaş kafan karışıyorsa izlemezsin veya takip etmezsin. Bizlerin de kafası karışıyor. Ama bizler ne yapıyoruz? Bizler borsanın getiri unsurunu biliyoruz ama o kaybetme riskini de göze alıyoruz. Ama sende o kaybetme riskini göze alma potansiyelin ve psikolojik altyapın yoksa o zaman bu işleri bırakacaksın. Para kaybetmeye alışkın değilsen borsadan uzak duracaksın. O yüzden değerli arkadaşlar ben her zaman için şunu diyorum. Sağlam bir psikoloji, analitik bir yapı, düzgün bir analiz. Hissene güveneceksin, bilançosuna güveneceksin, ona bakacaksın. Akbank'ın bilançosu otuz bir Ocak'ta gelecek. Akbank'la ilgili neler söylendi bana? Takipteki kredileri var da, enflasyon var da, şu batacak da, bu bitecek de, o bitecek de, o bilmem ne. Akbank'ın ben tahminim, ben yirmi milyon milyar T L dedim de yirmi ile yirmi dört milyar T L arası bir çeyreklik kar bekleniyor. Yok efendim takipteki kredileri varmış da bilmem nedir bunlar, anlatılıyor, geçiyor gidiyor. E göreceğiz. Yani yenilen pehlivan güreşe doymazmış diye bir laf vardır ya. Her çıkıyor yeniyorum, tuş ediyorum. Çıkıyor yeniyorum, tuş ediyorum. İddiaya çıkıyor. Artık siz kendi hissenize güveniyorsanız, karlılığının sürdürülebileceğine inanıyorsanız hissenizde Borsadır bu, fiyattır, iner çıkar. Biraz sağlam durmak gerekiyor, güçlü durmak gerekiyor. Lafı çok fazla uzatmadan bir Borsa İstanbul'da neredeyiz arkadaşlar? Onu bir görelim, ondan sonra videomuzu kapatalım. Değerli arkadaşlar, bugün şurada zaten iki bin beş bin üç yüz ikiye geldik. Burada beş bin üç yüz ikideyken e, bir borsa düştü. beş bin, bakın burada kaç tane bar geliyor. Yani öyle bir çizgide dönüyor ki insanı gerçekten psikolojisiyle oynuyorlar. Yani şu iki alttaki çizgi ve yukarıdaki çizgiye bakın arkadaşlar. Geliyor burada, tam burada iğne atıyor ve aşağı iniyor. Ve burada aşağılarda iğne atmış. Yukarıya geliyor, bakın gene burada tak diye tam çizginin üzerine geliyor. Burada tekrar yukarıya geliyor, kırıyor, aşağı iniyor. Sonra yukarıda böyle bir kararsız bir mum yanıyor. Tekrar bu beş bin üç yüz ikinin altında kalıyoruz. Yukarıya doğru iğne atıyoruz. Geçiyoruz beş bin üç yüz onlara falan. Ondan sonra kapanışta yeniden beş bin iki yüz otuz bire geliyoruz. Yani şu beş bin üç yüz iki direncini bir türlü geçemedik arkadaşlar. Geçsek beş bin üç yüz ikiyi geçsek arkadaşlar yukarılarda yeniden şuralarda şöyle bir beş bin beş yüzleri hedef olarak görebiliriz. E peki o zaman teknik indikatörlere bakalım. Hareketli ortalamanın oldukça aşağısındayız. Belli, hareketli ortalamanın oldukça aşağısındayız. E, süper trende baktığımızda da e, burada sat sinyali var. Şimdi burada bir zamansallık olması lazım arkadaşlar. Bu zamansallıkla ne olacak? Şimdi şöyle olacak. Ben size izah edeyim bu teknik analizde. Şimdi bu zamansallıkla bakın şurada zaten boynunu kırıyor. Fiyat aşağı geldikçe bu o hareketli ortalama da aşağı doğru inecektir şöyle. Aşağı doğru inecektir zamansallıkla. Bu da aşağı doğru inecek. Çünkü belli bir miktar düz gider. Düz gittikten sonra tabii trend biraz daha düz gider de hareketli ortalama daha hızlı aşağıya gelir. E şimdi bu beş bin üç yüz ikiye yakınsayacaktır. Böylece fiyatın, fiyatın teknik indikatörleri kesip ala dönmesi daha kolaylaşacaktır. O da vadeyle. Ama şimdi şu arada, şu aradaki mesafenin uzak olması demek hala vadenin, yani bir zaman vermeyeyim ama böyle bir, bir hafta falan sonra eğer yatay devam ederse bir hafta sonra falan beş bin üç yüz ikiye değecektir bu. Değdiği zaman da ondan sonra zaten yukarıya doğru teknik sinyalleri kesip ala dönmesi daha kolaylaşacaktır. Değerli arkadaşlar, dediğimiz gibi yeni on ikinci dakikalara geldik ama biz bu işlere giriyorsak, borsaya giriyorsak, borsaya yatırım yapıyorsak bu bir gayrimenkul yatırımı değil. Bu bir dolar yatırımı değil. Bu bir altın yatırımı değil. Biz ne diyoruz? Ben altın ve doları bir yatırım aracı olarak görmüyorum. Benim şurada bir kasam var diyelim. Kasaya ben beş kilogram altın koydum. yüz bin de dolar koydum. on yıl sonra geliyorum, açıyorum kasayı. Kasayı açtım. E gene içinde beş kilogram altın var, yüz bin dolar var. on yıl sonra. İstersen on beş yıl sonra aç. İstersen beş yıl sonra aç. İstersen ertesi gün aç. Yine beş kilogram altın, yüz bin dolar olur. Ama o on yıl sonra on kilogram altın vermez. Veya on yıl sonra iki yüz bin dolar vermez. Ama borsalar böyledir. Yani siz borsaya bir kilogram altın yatırırsanız, yüz bin dolar yatırırsanız beş yıl sonra o bir kilogram altın on kilogram olabilir. beş kilogram da olabilir. İşte bu yatırımdır. Yani yatırdığınız bir şey çoğalabiliyorsa Üreyebiliyorsa bu bir yatırımdır. Diğeri park etmektir. Yani ister bana kızın ister. Diğeri park ediyorsunuz. Oyundan çıkıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben sisteme güvenmiyorum. Dolarımı aldım, bekliyorum, park ediyorum. Altınımı aldım, park ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.